Batshuayi aldı topu, bir kez daha deneyeceğiz. Batshuayi rakiple birebir geçti. Batshuayi yerden denedi. Batshuayi. İrfan Can geldi, destek oldu. Sol tarafta Oosterwolde kendi gitti. İrfan Can. İrfan Can hala onda bıraktı. Zayt yerden şimdi Tadic. Tadic'ten pas Batshuayi, çok kalabalık geldik. Haydi gol gelsin arkaya. Şut ve gol!
Çok iyi.
Gol! Geliyorum dedi, gol! İrfan Can Kahveci! Maribor'da bir sıfır öndeyiz. O kadar güzel paslaştık ki topu dolaştırdık, dolaştırdık, dolaştırdık. Sonrasında İrfan Can Kahveci'nin yayın yedi sekiz metre gerisinde kaliteli hareketleri, şık hareketleri. Tadic göbeğe geldi. Batshuayi sağa çekildi. O kesti. İrfan Can bu arada boş durmadı. En arkaya gitti. Orayı değerlendirdi. Fırsatçı oldu. Vurdu, gol oldu ve Fenerbahçe Maribor deplasmanında öne geçti.
Yani öyle anlattın ki golü Gökhan, benim e, üzerine bir şey eklememe gerek kalmadı.
Şimdi Oosterwolde orada aldı topu. Oosterwolde kesecek, kesti. Kaldı Tadic'in önünde. Tadic çarptı top ve direkten döndü. Şans yanımızda değil. Tadic. İkinci gole çok yaklaşıyoruz. İrfan Can Kahveci. İrfan Can'ın pası sağ tarafa geliyor. Tadic. Tadic. Dušan Tadic yerden oynadı. Batshuayi. Batshuayi dışarı gidiyor. Urata. Jakubovic.
Ya.
Ceza sahası içi. Hakemin kararı penaltı. Skuka ve Luan Peres. Penaltı diyor maçın hakemi. Jakubovic. Jakubovic, İrfan Can. İşte bu İrfan Can, bravo.
Bravo.
Bravo İrfan Can. bir sıfır devam. Szymański yanında Mia Zayt, sağında İrfan Can, önde Batshuayi, en solda Tadic.
beşe dört. beşe dört.
Szymański şimdi Tadic'e mükemmel geldi, gol mü geliyor? Şimdi şut dışarıya. Olacak iş değil. Szymański. Olacak iş değil. Ah! iki sıfır oluyordu Szymański.
İsmail. İrfan Can Kahveci'yi gördü. Ferdi öne koşuyu yaptı. Şimdi Ferdi'de top. Ferdi. Ferdi Brnic karşısındaydı. İrfan Can Kahveci bir kez daha Ferdi. Ferdi yerden oynuyor içeriye. Bıraktı Szymański. Ferdi şimdi. Ferdi köşeye dışarı gitti. Djiku. İrfan Can. Ferdi güzel pas verdi İrfan Can Kahveci'ye. Tadic kaldırdı elini. İrfan Can Kahveci atar mı oraya attı. Şimdi Dušan Tadic geliyoruz. Dušan Tadic. Mia Zajc ön direkte. Arkada Batshuayi.
Müthiş.
Batshuayi bıraktı. Mia Zajc direkt.
Ee, yani olacak şey değil ya.
Direkt. Mükemmel bir atak. İrfan Can Kahveci, Tadic, Batshuayi, Mia Zajc. Bundan daha güzel bir organizasyon olur mu? Şans yine yanlarında direkt. Mileç. Mileç İrfan Can. Süper kurtarış İrfan Can Eğribayat'tan. Süper. İşte böyle tokatlıyor topu. Son yarım saat İličić. Orta. Şut dışarı gitti. Jakubovic. Kazandık topu. Ceza sahası içi. İki geliyor mu? Tadic'e geçmedi top. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci yerden dışarı. Bu arada oyun durdu.
Taraftarlar arasında bir tam e, rakibin kale arkasında bir sıkıntı var.
Evet. Şu anda
Zaten işte Fenerbahçe tribünün boşaltılmasını taraftarın güvenliğini sağlama amacıyla açıklıyorlar. Ama yani bir etki var. Etkiye verilen bir tepki var ve tepki verenler e, şu anda stadın dışına çıkartılıyor.
Brnic. Oosterwolde. Aman İrfan Can, bravo İrfan Can sana. Bravo.
Çok iyi kurtarış.
Bravo İrfan Can. Şu ters topu çok iyi çıkardın.
İsmail. İsmail. Az önce Oosterwolde, şimdi İsmail. Bir de güzel pas. İrfan Can Kahveci, geliyoruz yine. Umut Dayır geldi. Szymański geldi. Aldı. Szymański şut.
Müthiş.
Szymański. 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 İşte gol budur. İşte gol budur. Szymański. Sebastian Szymański. Yüz kere söylesem yetmez. Szymański. Fenerbahçe Maribor'da fark ikiye çıkartıyor. Ayağına sağlık Szymański.
Gol za goste številka triinpetdeset Sebastian Szymański.
Joshua King. Mia Zajc. Mia Zajc. Joshua King şimdi. Joshua King getirdi. King ceza sahası içi. King çevirdi. İyi yere çevirdi.
Harika. Yine.
Atabildiğimiz kadar atalım. üç sıfır. sekseninci dakika. üç sıfır Tadic. Dušan Tadic. üç sıfır oldu. Maribor sıfır, Fenerbahçe üç. İlk maç üç bir, bu maç üç sıfır. Gol Tadic.
Mkrčan na stranu do Bukvića, Ermenac je nastavio svoj trk, Armenac je već u kaznenom prostoru, čeka loptu, Bukvić prevario čuvara, Bukvić, nema gola! Malo teža lopta za Mjereza, pa vraćeno do Caktaša, udarac Caktaša ravno u Karačića. Ipak Belhanda na prvu vratnicu, udarac iznad gola. Nejašmić odlazi na stranu, Nejašmić ide prema korner zastavici. Lomi Nejašmić Rodrigueza, ušao u kazneni prostor. Caktaš, udarac iznad gola. Sada može biti opasno pred golom Malenice. Belhanda stiže Sari iz drugog plana, Sari nula jedan.
Odlaze i Mkrčani, Barišić na skok. Ubačaj Lovrića, evo gola! Ide lopta na centar, Osijek jedan jedan, strijelac Darko Nejašmić. Lovrić, dobra lopta, nema gola! Sari, Sari je pokazao kako je opasan. Sari, udarac, brani Malenica. Pa Lovrić, nesporazum sa Caktašem, evo velike prilike za Agbabu, Agbaba, brani Malenica. Lovrić slomio Sarija, Lovrić neće ići na udarac, ostavit će za Caktaša. Caktaš iznad gola. Nema zaleđa. Lovrić, Lovrić na rubu kaznenog prostora. Lovrić u Karačića. Pa Bukvić u nastavku akcije, još jednom Lovrić i još jednom u Karačića. Caktaš, prilika za udarac, Caktaš! Mio Caktaš, dva jedan! Evo mat prilike za Sarija. I odlična reakcija Šime Gržana. Spasio je Gržan sada čisti pogodak Adane Demirspor. Mjerez dobio po nogama, puštena prednost. Lovrić. Lovrić. Lovrić, Lovrić, Lovrić! Nema gola. A činilo se da ide u devedeset.
Špoljarić prema Jugoviću, je li to kazneni udarac? Jest! Kazneni udarac za Osijek, osamdeset prva minuta, još nije gotovo. Gržan ili Karačić. Zalet Gržana, Gržan siguran! Ide Osijek na tri jedan, ide lopta još jednom na centar. Mkrčan nije uspio zatvoriti Sarija, Sari, Sari na drugu stranu, gol. Gol, gol, gol. Adana je smanjila na tri dva i Adana ide na poraženog iz dvomeća Genk Olympiakos.
Olanare. Olanare çekti topu. Pası aktardı. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Mahmudov. Neftçi bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. otuz altıncı dakika. Mahmudov golü attı. Saef yaptı ortayı. Bir kafa. Son anda Mert. Büyük tehlike atlattık. Tekrar Saef. Bir orta daha. Top dışarı çıkıyor. Matias kafayı vurdu orada. Masuaku. Çizgiye doğru yöneldi. Çalımı attı. Pası verdi. Aboubakar gol! Aboubakar yine yaptı yapacağını. Onun adı Vincent Aboubakar. Her türlü golü atar. İşte gol Aboubakar. Beşiktaş bir, Neftçi bir.
Rozier bir orta içeri. Kaleci Brkic boşta kaldı. Gol pozisyonu son anda savunma çıkartıyor. Rozier. Onur yan tarafında. Rozier sert vurdu. Brkic kurtardı. Korner. Hacı Ahmetoviç. Sağ kanat atak yönü. Rozier orta. Muleka yerde kaldı. Çalımı attı. İkinci hareket. Çaprazda vurdu, golü attı. Şapkadan tavşan çıkarttı. Bravo Muleka'ya. Beşiktaş skoru iki bir yaptı. Yoktan var ediyor adeta pozisyonu. Düşe kalka golü atıyor. Muleka. yetmiş birinci dakika. Onur geriye doğru bıraktı. Ve maç sona eriyor.